Herkese saygılar, sevgiler. Herkese kolay gelsin. Bugün yine çıktık yaylaya. Allah sonumuzu hayretsin bakalım. Yine e, davar güdümündeyiz. E, çayımızı içtik, yemeğimizi yedik. E, koyunların karnını doyurmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Rabbim de bir yağış verirse otlar temelde kabaracak, daha güzel olacak. E, bu aralar biraz da kurtla başımız dertte. Devamlı temkindeyiz yani. Her an pusudan çıkabiliyor. Hain domdom. Ama seviyorum ya koyun gütmeyi. Mis gibi hava, tertemiz, doğa. İnsanlar da yok. Ne güzel. Tekrardan herkese kolay gelsin. Rabbim herkesin birine bin versin inşallah. Saygılar ve sevgiler.